Merhaba gençler, integral ve uygulamaları videosuyla yine karşınızdayım. F'in türevini istemiş. Önce f'i bulmalıyım. Nasıl bulabilirim f'i? Şöyle yapalım. Her iki tarafın türevini alarak bakın d bölü dx, d bölü dx ve buranın da türevini alacağım. Neydi? İntegral türevin tersiydi. Bunlar birbirini götürdü. Dx'ler de birbirini götürdü ve ne kaldı? Fx bölü x. 4x eksi 1. Her iki tarafı x ile çarparsam fx dediğim şey ne olur? 4x kare eksi x. Şimdi benden f'in türevini al diyor. F'in türevinde x 8x eksi 1. X yerine ne yazmam gerekiyormuş? Eksi 1. Eksi 1 yazarsam cevabım ne olur? Eksi 9 olacakmış gençler. Evet, bir mutlak değerli ifade. Mutlak değerli ifade görünce ne yapıyordum? X kare eksi 2x'i 0'a eşitliyorum. Köklerini bulmam gerekiyor. Bakın kökleri 0 ve 2. Sayı doğrusunda 0 ve 2'yi işaretledim. X karenin katsayısı artı, eksi, artı. Burada dikkat etmemiz gereken şey 0 ile 2 aralığında. Bakın şu aralıkta neymiş? Negatif. Peki burası negatifse eksiyle çarpmalıyım ki ne olsun? Pozitif olsun. Yani aslında benim almam gereken integral 0 ile 2 aralığında eksi x kare artı 2x dx demekmiş. Peki integralini alalım. Üstünü bir arttırdım, böldüm. İntegralini aldım. 0'dan 2'ye. 2 yazarsak 8 bölü 3 artı 4 eksi 0 yazdık 0. O da 12'den 4 bölü 3 yapacakmış gençler. Ya 12'den derken şu ikisini çarptım. Devam edelim. Burada da yine bir ne var? Bir üslü ifade var. Bunu önce şurayı bir parçalayalım. Yani e üzeri 1 artı ln x ne demektir? E üzeri x, e üzeri 1 çarpı e üzeri ln x. Şimdi e üzeri ln x ne demek? E çarpı e üzeri logaritma e tabanında x. Hatırlarsanız a üzeri logaritma a tabanında x ne demektir? Bununla bu birbirini götürecek x. Yani o zaman bununla bu birbirini götürecek e çarpı x demekmiş. Aslında benim almam gereken integral e çarpı x 1'den 3'e dx. Yani bu sabit bir sayı olduğu için direkt x'in integralini alıyorum. O da x kare bölü 2. Tabi e de var. 1'den 3'e. 3 yazarsam 9e bölü 2. 1 yazarsam 1e bölü 2. O da 8e bölü 2'den 4e yapacakmış gençler. Güzel sorular var bugün. Evet, böyle sorularda nasıl yapmalıyız ya da ben nasıl bakmalıyım? 1 bölü x'e u diyerek çözebilirsiniz ama bakın zaten şu ne demektir? D yani diferansiyel. Bu ifade bunun türevi demek. Yani eksi 1 bölü x kare dx. Bakın yazacağım şimdi.
1 bölü 2'den 1'e eksi 1 bölü x kare dx bölü x kare. O da ne oldu en son? 1 bölü 2'den 1'e eksi 1 x üzeri 4 dx. Şimdi biz biliyoruz ki bu ifadenin integrali nasıl alınır? Bu ifade eksi 1 çarpı x üzeri eksi 4 demektir. Üstünü 1 arttırıp ne oldu? Evet, yine yanlışlıkla bir yerlere bastım galiba. Neyse, bunun integrali nasıl alınır? Eksi x üzeri üstünü 1 arttırıp aynı sayıya böldüm. Yani bu ne demektir? Eksi değil artı 1 bölü 3x küp. Sınırlarım 1 bölü 2'den 1'e. 1 yazarsam 1 bölü 3. 1 bölü 2 yazarsam 1 bölü 8. 1 bölü 3 eksi 8 bölü 3 de ne demektir? Ne oldu? Eksi 7 bölü 3 yapmalıymış gençler. Bakın burada integrali almıyorsunuz. Değişkeni yalnızca değiştirip bırakıyorsunuz. Peki ne yapmalıyım? Önce bu aslında ne demektir? X eşittir 1, x eşittir e kare. Yani sınırları bulayım. Benim aramam gereken integral şu. X yerine 1 yazarsam, değil mi? T dediğim şey ne olur? Ln 1. Ln 1 ne demektir? 0. X yerine e kare yazarsam ln e kare, t dediğim şey 2 ln e, ln e de 1 demektir. Burası ne olacakmış? 2. Peki zaten buraya t yazacaktık. Buraya t yazacağız. Şimdi dx gördüğümüz yere ne yazmalıyız? Her iki tarafın türevini alıyorum. Dt 1 bölü x dx oldu. Bakın dx bölü x gördüğüm yere ne yazacakmışım? Dt. O zaman biz böyle bırakıyoruz. Aslında bunun integrali de alınabilir tabii ki ama genelde bu şekilde bırakmalıyız. 0'dan 2'ye dt bölü t olacakmış. Gördüğünüz gibi benim aradığım şey buymuş. Evet, burada ne yapmalıyım? Yine türevini alayım. Aslında şu ne demekmiş? D cos kare x ne demektir? 2 tane kosinüs x, kosinüs x'in türevi eksi sinüs x dx oldu. Bakın burası 0'dan pi bölü 6'ya yani 30 dereceye eksi 2 kosinüs x sinüs x dx bölü. Şimdi bu ifade ne demektir? Küp kök sinüs küp x ne demektir? Mutlak değer sinüs x çarpı sinüs x demektir. Yani bu sin kare sin diye yazdım. Bu da dışarıya mutlak değer diye çıktı. Fakat bu bölgede, yani birinci bölgede sinüs değeri artı olduğu için bu dışarıya artı diye çıkmalı. Yani sinüs x çarpı karekök sinüs x. Gördüğünüz gibi sinüs x'ler sadeleşti. Buraya u dersem artık burayı uzatmıyorum. Şurası du olur. Bakın u dediğim şey ne? Sinüs x.
Eksi 2 du bölü kök u. Sınırları değiştirdim. Yazabiliriz aslında. Hatta onu da yapalım isterseniz. U dediğim şey sinüs x'ti. X yerine 0 yazarsam u 0 çıkar. X yerine pi bölü 6 yazarsam burası 1 bölü 2 çıkar. Yani en son götürüp yerine yazarız. Şimdi bu kök u 1 bölü 2 demek, yukarıya attık. Yani integralin son halini şuraya yazayım. 0'dan 1 bölü 2'ye eksi 2 çarpı u üzeri eksi 1 bölü 2 du. Üstünü 1 artırıp aynı sayıya böleceğim. Üstünü 1 artırırsam 1 bölü 2, 1 bölü 2'ye böldüm. Ters çevirip çarptım. Eksi 4. Bu da kök u demektir gençler. Kök u. U da 0 ile 1 bölü 2. Peki bitecek soru. Eksi 4 çarpı 1 bölü kök 2 eksi eksi 4 çarpı 0. Zaten burası 0 demektir. O da eksi 2 kök 2 yapar. Evet, gelelim güzel sorulara. Şimdi böyle bir soruyla ilk defa karşılaşıyoruz. Bu bir parçalı fonksiyondur. Parçalı fonksiyonda bakın x gördüğüm her yere ne yazmalıyım? Şurayı biraz büyüteyim, biraz yer lazım. Bakın fx artı 1. Bakın x gördüğüm her yere x artı 1 yazacağım. X artı 1'in karesi eksi 1. X artı 1 küçüktür eşittir 2. Bakın x gördüğüm her yere x artı 1 yazıyorum. Buraya dikkat edin. X artı 1 artı 2. X artı 1 büyüktür 2. Bu ne oldu? Artık düzenleyerek yazalım. X kare artı 2x x kare artı 2x. Burası x küçük eşittir 1 oldu. Burası da x artı 3, x büyüktür 1. Peki 0 ile 1 aralığında bunun integrali ne olacak o zaman? Bakın şunun integrali olacakmış. Yazacağım, merak etmeyin. Tekrardan bir daha yazacağım. Aslında şu ifade ne demek? Yani şu ifadeyi parçalayalım. 0'dan 1'e f x artı 1 dx eksi 0'dan 1'e fx dx. Bakın şu kısmı bulduk. Neymiş? Bakın 0 ile 1 aralığında integral 0'dan 1'e x kare artı 2x dx'in integralini alacakmışım. Eksi, zaten bunu biliyoruz soru baştan beri. Bu da 0'dan 1'e yani ne olacakmış? X kare eksi 1 dx. Zaten sınırlar aynı olduğu için bunları çıkartabilirsiniz. Yani şöyle diyelim 0'dan 1'e x kare artı 2x'ten, değil mi? X kare artı 2x'ten eksi x kare artı 1 dx ve nihayet soru şu hale geldi. 2x artı 1 dx. Peki 2x artı 1 düzenliyorum. Yani integralini alıyorum 2x artı 1'in. 2x artı 1'in integralini alırsam ne olur? X kare artı x 0'dan 1'e 1 verirsem 2, 0 verirsem 0 olur. Cevap neymiş? 2.
Gelelim son kısma, son soruya. Dikkat edin, kotanjant gördüğüm yerde ilk önce şunu bir inceleyelim isterseniz. Kotanjant ne demektir? Kosinüs x bölü sinüs x bölü sinüs x. Değil mi? Bu demektir. Burası da ne olur? Kosinüs x bölü sin kare x. İşaretim yani sınırlarım pi bölü 2 ile a. Burası da dx. Bu eksi 1'e eşitmiş. Şimdi ne yapmalıyım? Sinüs x'e u demeliyim. Sinüs x'e u dersem her iki tarafın türevini aldığımda kosinüs x dx gördüğüm yere du yazabilirim bakın. İntegral kosinüs x dx gördüğüm yere du. Buraya da u demiştim. U kare. Sınırları da belirleyelim. X gördüğüm yere pi bölü 2 yazarsam, x gördüğüm yere pi bölü 2 yazarsam bakın burası ne yapar? Sinüs pi bölü 2 ne demektir? 1. X yerine a yazarsam burası ne olacak? Sinüs a. Sinüs a. Peki. Bu neye eşitmiş? Eksi 1'e. Ya da hiç bunu da yapmayalım isterseniz. Hiç sınır yazmayalım. En son uğraşırız onunla. Şimdi ilk önce direkt şunun integrali. Ya alabiliriz de sinüs a her defasında yazmak saçma olduğu için. Bu üzeri eksi 2 du. Üstünü bir arttırıp aynı sayıya böldüm. Yani üstünü bir arttırdım. Aynı sayıya böldüm. Aslında bu eksi 1 bölü u demekmiş. Şimdi ben u dediğim şey neydi? Sinüs x'ti değil mi? U, ben kime u dedim? Sinüs x'e. Eksi 1 bölü sinüs x. Sınırlarım ne? Pi bölü 2'den a'ya. Yani u'lu şekilde bıraksaydı şunların yerine, yani x yerine bir pi bölü 2 bir de a yazacaktım. Yine aynı şey oldu aslında. Çok da bir şey değişmedi. Bu neye eşitmiş bu arada? Eksi 1'e. Peki a yazarsam eksi 1 bölü sinüs a. Eksi eksiden artı 1 bölü sinüs pi bölü 2. Yani buraya pi bölü 2 yazarsam 1 olacakmış. Eksi 1. Eksi 1 bölü sinüs a eşittir eksi 2. Bu eksi 1 nereden geldi? Tabii ki buradan geldi. Buradan da sinüs a neye eşitmiş? 1 bölü 2'ye. Sinüsün hangi değeri 1 bölü 2'dir? 30 derece, yani pi bölü 6 olacakmış gençler. Evet, bir integral videosunun daha sonuna geldik ve son artık, yani 1, 2, 3 gün sonra artık integral bitiyor. Muhtemelen şu son videoyu yayınlamadan, yani şuradaki videoyu yayınlamadan bir anket düzenlerim. Siz yine de bir yazın bakalım bu şeyin altına ne istiyorsunuz? Yani genel kanı nedir? Şimdi neyden zor soru istiyorsunuz dediğimde işte logaritmalı bir anket düzenlemişti. Bir de limit türevi integralli. Şimdi limit türevi integral kısmı bitti. Artık ne yapmalıyız? Bakalım. Sizin görüşlerinize saygı duyuyorum. Bakalım neler isteyeceksiniz. Görelim. Evet, benden bu kadar. İyi çalışmalar.